But at the cost of giving Gusta Lagusta one one?
Arkadaşlar hepinize bugünün son seri maçına karşınızdayız.
Yeah, personally, what I feel like uh, Occupy Thrones could do, they could immediately draft into a Khufra as well, but instead, Occupy Thrones opted for the Lapu Lapu, opted for the Valentina as well.
Hemen R R Q Akira ve Occupy Thrones maçlarını sunmak için açtım kaydıma başladım abi. Ee, şu anda canlıdayız. Şöyle göstereyim. Çok ufak bir geri kalmışız galiba.
Usually, when teams first pick their Valentina, the main goal is I want to control this draft, and all of a sudden, you, basically your Lapu will get uh, chunked down because you don't want to give too much ultimates over to the side of the Valentina.
Önemli değil. Ee, hemen şöyle bir piklere bakalım. Abi Fanny, Franco ve Karrie bana gelmiş R R Q Akira'dan. Karşılığında Gloo, Benedetta ve Joy banı atılmış. Daha sonrasında da One One pickini tercih etmişler.
And right now, R R Q Akira are ranking second in hero damage per minute, which, like I said again, they like to skirmish and they like to skirmish hard.
Açık kalmış zaten e, en çok banlanan e, karakterlerden birisi. Hatta şöyle birazcık geri almak istiyorum sizin için.
Basically,
Kaç ban atılmış e, ve kaç kere piklenmiş.
Taken
the one one, as you can see, where Occupy Thrones, they nearly got stomped.
elli kere banlanmış, yedi kere piklenmiş ve yüzde yetmiş bir rate'e sahip kendisi. Karşılığında da tabii ki Occupy Thrones hemen
Damage, one one can just deal it all day.
The GOAT, Coach Cabrana, seems uh, to have found the groove.
e, Lapu Lapu ve Valentin e, piklerini tercih ediyorlar.
He's playing a chess match against Coach Mundo, and I like how these two are picked up in this order, right?
Ama birazcık sıkıntılı bir pik açık kalmış. Yve ve e, burada Fredrin pikini tercih etmişler.
The Fredrinn and then the Yve, because you still don't know where the Fredrinn's going.
Karşılığında ise güzel bir pik Claude tercihi geliyor burada.
Fredrinn could go into the jungle, go into the X P lane.
Yve için alınmış bir pik.
It's R R Q throwing that question over the side of Occupy Thrones.
E, Yve'in ultisini kapattırmak için ama e, Fredrin ultisini bozabiliyor Claude'un.
They're not revealing every single thing in their cards just yet, but they've already revealed their game plan, right?
E, birazcık tehlikeli oldu. E, şimdi Leo'dan bir ban geliyor arkadaşlar.
I want to go to the late game, one then of course set it up with the box, real world manipulation, however, Occupy Throne can also do the same as well.
Leo için bir ban atmışlar. Fanny banı. Neler yaptığını hatırlarsınız. E, Occupy Thrones takımının.
Okay, I want to start setting up the storyline for this game where I see the Claude here, where I would say it's a very mixed bag because people with very high movement skills are able to use the Claude in a way that you're dodging a lot of these skill shots.
Gerçekten zorlu bir maç geçecek. E, bugünün en zor maçlarından birisi olabilir. Onu söyleyeyim. Occupy Thrones için gerçekten güçlü bir rakip R R Q Akira takımı. E, Tekashi'ye Benedetta salmak e, istememişler. Gördüğünüz gibi Benedetta zaten Alien bugün e, şov yaptı.
But the thing is, with the Claude, you have a very low amount of H P, even amongst all of the marksmen here.
Daha öncesinde R R Q Akira'da da Tekashi şov yapmıştı. E, o yüzden banlamışlar direkt ilk etapta direkt almasınlar diye.
So having this Claude, you're really having quite a risk in your own pick hand.
E, şu anda banlara tekrardan bakıyorum.
This is a very strong hero, don't get me wrong, but it's very, very risky.
Grock, Chou, Hayabusa ve Link banı atılmış.
And now they pick up a Kaja.
Karşılığında da hemen bir Kaja piki görüyoruz.
I'm even looking at this. Is the Kaja really that well prepared?
otuz dört kere banlanmış, on dört kere alınmış ve yüzde yetmiş bir win rate'e sahip.
Because Kaja picks someone off, you don't have enough burst damage.
E, yüksek bir win rate'i var.
Yeah, I think what Kaja could do, right? This ultimate meant to abduct.
Bu maç e, uzayabilir.
You want to make sure that, you know, you, you take away the second skill of the one one, abduct her all the way into the lovely hands of the stun.
Biraz böyle bir on beş yirmi dakika görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü mavi takımda da late pick'i var. Kırmızı takımda da late pick'i var.
But then again, I think that's something that you cannot purify away, right?
Bakalım hangi pickleri tercih edecekler.
Yeah, no, the problem for me is the, the fact that the Kaja is good when you're ahead.
Şu an pick yorumu hiç yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bugün yeterince yaptım.
When you're behind, you're gonna have to find mistakes that your opponent makes on the map.
Çok yoruldum. E, analizlemek, evet, e, analizlememi de istiyorsunuz ama cidden çok yoruldum bugün.
And against a team that's so well-oiled as R R Q Akira, that's rarely gonna happen.
E, biraz da uykusuzum. Ama sizler için yine de videoyu çekip kanalda paylaşmam gerekiyor.
And you mentioned the Claude, LaFell. You talked about how in the hands of Gato, it might take a while to build up.
E, izleyemeyen arkadaşlar olmuş e, tur diye düşünüyorum.
That makes the Kaja a non-starter.
Ve burada Khufra ve Yu Zhong picklerini görüyoruz arkadaşlar.
It's gonna be an odd interaction. And now, the answer, oh, foot's on the other shoe, or the
Tekashi'nin Yu Zhong'u da e, üst
Exactly.
shoe's on the other foot.
seviyelerde.
You know,
Oh, mind my words.
Bakalım neler yapacaklar abi.
Kaja gets answered by the Khufra.
Yeah, and right now it looks like we're finishing off the draft with Akai for Occupy Thrones.
Hemen burada bir Akai piki görüyoruz Leo'dan. Akai piki Fredrin'e karşı mantıklı.
Now, I'm analyzing the draft right now, and it's going to be a very big game with Kaja because, like you said, for Kaja, you're kind of setting up the map for yourself because you want to have bush control.
E, bu arada Yve için de mantıklı arkadaşlar. Yve ultisini açtığında direkt Yve'in e, içine giriyor. Yve'in ultisinden kaynaklı bozamıyor ama bütün rakipleri egale ediyor ve ortada merkezde kalıyor.
If you cannot control the bush, you can't actually get whoever you want to get. And if you don't have the bush control, you don't get to choose.
Takım arkadaşları da rahatlıkla kesebiliyor.
And the thing is, it's hard to choose already. R Q Akira are
Having three very, very tanky frontliners.
Hemen şöyle bakalım. Ekranımızda
And with that being said, the choice to give Leo here an Akai is very Occupy Thrones, meaning that even in their grand finals of M P L MENA, where they won the championship, this is a tendency.
OCCUPYTHRONES oyuncuları Leo, Gado, Fury, Shidi, Hulk ve Maro. Bakalım neler yapabilecekler.
Just give Gado something that can carry with in the late, late, late game, and then just have the rest of the team try to buy time on the map.
Zorlu bir maç. Gerçekten zorlu bir maç. Ve maçımız başladı arkadaşlar.
Jace, I have a bad feeling.
Hemen şöyle ekrana da verirlerse
I feel like R R Q Akira saw this coming.
I don't know, man. Like, I feel like, you know, I'm Spider-Man, Spider-Man, senses are tingling, whatever is tingling.
MENA bölgesini temsil ediyorlar. Gerçekten e, büyük bir bölgeye sahip.
But you know what's tingling, everybody, ladies and gentlemen? The crowd is just cheering for R R Q Akira, affecting both of these two teams.
Bayağı kalabalık. Farklı bir bölgede oynanıyor galiba. Çünkü bizim e, maçlarımız ve THEVALLEY'in
Occupy Thrones, they're riding on it.
We're going into game one in this best of three.
maçları farklı bir e, arenadaydı galiba.
It's the champions from M P L Brazil and M P L MENA.
Direkt bir pause geldi. Oyun başlar başlamaz.
It's R R Q Akira going up against Occupy Thrones.
Ufak bir teknik pause tercihi gelmiş burada. Galiba bir arıza var.
Ladies and gentlemen, we will have to iron out a few kinks in the competition to make sure that our athletes get to have the best experience and put on the best show for all of us.
Bundan kaynaklı bir pause alınmış. Evet, R R Q Akira takımında
Now, with that being said, a few more moments for us to digest what might happen.
ufak bir arıza var. Kamera hemen geldi buraya.
So this is what I'm predicting and what we gotta look out for.
Ekrana verecekler mi bakalım.
The first two turtles, because whoever gets the turtle buff, you have a small advantage to actually control the map in terms of controlling the, the, the bush. And again, like I said, this is very prime for Occupy Thrones. If they do not get any kind of mistake coming in from R R Q Akira for the first two turtle picks, it's gonna be very, very problematic for them.
Şu anda telefonda ufak bir sorun var galiba.
If R R Q Akira, not only do they not get picked off, but they also establish a good solid ground inside the, the jungle of Occupy Thrones, then I gotta say, R R Q Akira, they're gonna have a very good transition from mid to late game.
Yeah, but LaFell, I, I think at this level, at the best of three in the lower brackets, I don't think it's about, you know, you wanna count on your enemy's mistakes.
beş dakikalık bir teknik pause alındı arkadaşlar.
I think you have to create opportunities to allow the enemy to create mistakes, right?
Şöyle kaydı durduracağım.
But at the same time, what I'm looking from the side
This time, let's do it.
Evet arkadaşlar, yeniden teknik pause'umuz bitti.
R R Q Akira versus Occupy Thrones.
Maça devam ediyoruz. Hiç e, sizi pause'da falan uğraştırmadan burada kesip
Mind the jungle rotations. It looks like it's Bear. It's Orange to Orange.
Another thing that we also take a look, we also seen from other casters is that when you establish that river control, right, make sure that you know where the enemy jungle is, you protect your jungler from, you know, any sort of invades.
birleştirdim. Sıkıntı yok. E, maça hemen başladılar. Şöyle bir aşağıya indireyim ben. Ekranımı büyük büyük izleyeyim. Bir yandan da yemeğim ısınsın abi.
At the same time, though, I feel like both these two teams, take a look, both two, both these two roamers focusing on the mid lane for now.
Evet, şu anda Yve ve Khufra midi itti.
Right now, Fury is doing quite a lot of damage on Saigon, and Louise is checking out where everyone is moving, because as a Khufra as well as a Kaja, any cash heroes, doesn't really matter who, bush control is super, super important.
Karşılığında Kaja ve Valentin hemen Khufra'nın görüşünü alıyorlar. Burada Leon'un smite'ını attırmamak için. <clears throat> Khufra tercihi birazcık
Right now, Fury seventy-seven is actually doing a lot more than the Saigon is able to, oh, going up against Maro and Fury.
sıkıntılı oldu. Bakalım güzel pozisyonlar yaratabilecek mi? Burada hemen King'in smite'ını atıp hızlı bir biçimde alt tarafa döndüğünü görebileceğiz.
The best part about, you know, the Valentina is that, yes, you can come together, and that's where the Kaja comes into play, right? The more that you land these spells on top of the, uh, the heroes, you gain more E X P. Just take a look. Just the difference in the E X P level.
Alt koridora bakıyoruz.
Saijan still struggling at level two.
İkili ormanını Leo'nun
thirty-seven seven has already hit level three.
And that helps with, uh, Occupy Thrones'
hemen çaldığını göreceğiz derken burada Maro
Correct.
plans, um, I'm guessing, 'cause again, that's less pressure on Gado.
üst ormanı da çalmaya çalıştı ama başarılı olamadı.
Tekashi, though.
Burada Tekashi'ye bir gank.
Oh, thirty-seven seven found Takashi, but Ishara's here just super tank.
Fury'den bakalım ilk kill alabilecekler mi? Burada Tekashi'den pasif çalıştırarak hemen geri çıktığını gördük.
He will be able to sustain out of this fight.
They're professional players. If that was me, I would have gone for it.
Ya da burada ufaktan hemen geri çıkıyor.
But probably all the skills were in cooldown, and they understand they cannot lose early.
Khufra geldi.
So right now, good setup, but Gado not gonna get caught by Lewis.
Görüşünü aldı. Hemen W'siyle oradan uzaklaştığını görüyoruz.
Oh, no. Leo spots that there's a little bit of pressure on his gold laner.
Burada minyon kaçırabilirdi ama kaçırmadığını görüyoruz.
Catches the Brazilian
Gusta Gusta'yı yakalayabilecek mi bakalım.
Oh, Lewis gets hit to
Heartbreaker, but this could be dangerous.
Burada Leo, Leo duvara sıkıştırdı ama flash'ını Luis çok güzel attı.
the wall. The flicker will be allowing Lewis to save his life. Occupy Thrones has ganked twice. None of them sticks.
Ve Akai'nin şu anda ultisinin olmadığını biliyorlar.
All right, so again, full control from R R Q Akira, right?
Yeah.
They are not shaken.
Büyük bir ihtimalle hemen Turtle'a gireceklerdir ama Yve e, daha galiba dört seviye olamadı.
They're not stirred for sure. And look at King. He is first on the scene, quickly pulling that turtle.
X P koridorunda dört olmayı bekliyor. Kaja da hemen midden dört oldu.
thirty-seven seven is something that we need to take a look at, right?
Üst koridora giden bir Valentin görüyorum ama bakalım ne olacak.
He needs to hit level four quickly, gain that real world manipulation.
Şu anda böyle birlikte dört seviye olduğunu görüyorum.
And so far, he's just coming onto the scene.
Herkes dört seviye. Şu an bir Turtle fight'ı bekleniyor.
four v four, pending. Could it be? Turtle less than half health.
Maro is already level four.
Ve burada Yuzong'un ulti attığını görüyorum.
He's trying to abduct. He's gonna be the next stage, but the real world manipulation, Leo takes the first turtle away, and they have already picked up their prize.
Ardından bir smite. Burada taşlaştır attı ama güzel bir smite geliyor abi Leo'dan. Yalnız burada canıyla ödüyor.
The R R Q Akira will punish them back.
First blood for a major objective.
Böyle orada ne ultisi aldı görmedim
Lano, was that worth it?
I honestly feel like it's worth it for R R Q Akira because that is what Occupy Thrones want.
bu arada. Khufra ultisi mi aldı? Valentin ultisi mi hiç görmedim.
They want the first two turtles, and they understand. And like I said, based on the stats, numbers don't lie.
İki ulti atıldı orada. Khufra'nın halen ultisi duruyor. King'in de duruyor.
They want to fight first, objective second.
Akai'nin olmadığı için yeni geldi.
Oh, the infinite, the slow coming out from Saiyan is actually helping him out quite a lot.
Burada Kaja hasarlayıp hemen geri çıktığını görüyoruz.
Maro and also Fury seventy-seven will not be able to catch
Yve'in flash'ı var hala. Üst koridorda Lapu'nun canı birazcık az.
So now here's what I'm thinking, right?
Yuzong'un karşısında.
Half of your team wants to go aggressive.
Maro burada smite'ını atıyor.
The other half wants to go get objectives.
King hemen ardından Maro'ya baskı geliyor burada.
What's Occupy Thrones doing, right? Oh no, he's gonna get sandwiched!
Oh, Maro is gonna get absolutely sandwiched by the Akira Brazilian team.
Luis'le birlikte acaba kesebilecek mi? Burada bayağı bir sinirlenmiş King. Taciz etti resmen orada Red buff'ında smite'ını atıp
No way for Maro to get out of.
So now, Occupy Thrones, they gotta look at the map.
hemen rakibi burada düşürüyorlar ve ikinci skoru R R Q takımı almayı başarıyor şu an takımlarında.
They gotta understand their win condition. And it's slightly difficult because, like you said, they're a mishmash of
Hemen alt koridora
Yeah.
everything, where it's kinda like a jack of all trades, master of none kind of situation with the draft.
Khufra'dan bir görüş, e, alma çabası ve Khufra bakalım tutabilecek mi?
So Hulk over here coming up against Takashi as of right now, yeah, sure, a lot of trades going on, but nothing really go uh, really happening.
Lapu burada hemen ultisini atıyor. King'in bu tarafa yakın olduğunu gördüğü için hemen smite'ını da attı King yine.
Looking at what Occupy Thrones really should do is they gotta find a way to get inside the jungle of R R Q Akira.
elli saniye sonra Turtle var. Khufra çok fazla alt koridorda durdu. Burada hemen Leo'nun geldiğini görünce pasifiyle birlikte saldırıyor.
Based on the draft, easier said than done.
Yep, and there's a cheeky emblem build on Leo.
Gado da Leo'dan destek alarak hemen koridoru ittiğini görüyoruz.
He has a little bit of damage and then did go full in on the cooldowns.
Arka plandan şu an Kaja ve Valentin Yve'yi yakaladı.
So that might be something that comes into place.
Yve'yi burada düşürebilecekler mi?
Hybrid!
Flash geldi Yve'den.
Oh, it's gonna take an X P getting terrified at the same time.
Ardından burada Sage ve Fury'den çok güzel bir giriş.
Maro jump all the way to the back line.
Leo mükemmel bir ulti.
Sunshine is a blazing duet from Gado.
Arka tarafta Van Van. Claude'un hasarını çok yediğini görüyoruz.
Shreds the back line of R R Q.
Ultisini kıramadı. Fury hemen King'i görünce geri çıktığını gördük.
And King just walks away. R R Q Akira, they lose one, and they're happy to at least survive.
Ee, şu anda Van Van hemen base attı. Luis de büyük ihtimalle minyonları tutmaya çalışacak.
So again, this is the first time I've seen Gado so aggressive so early.
Evet, minyonları şu anda tutmaya çalışıyor galiba ya da kesiyor derken King şu an Leo ile birlikte trade'e girdi.
I mean, as an analyst, it's good if Leo could get it right. Leo here fighting King, but not enough damage as of yet.
Maro da tabii ki ufak bir hasar verip
Like I said, Occupy Thrones, what they wanna do Is want to get inside the jungle of R R Q Akira, because again, bush control, I'm, I'm gonna stress that until the end of the game.
Orada çıkmaya çalıştı. Khufra'nın pozisyonu iyi. Tabii ki e, Kaja'nın da iyi. Burada hemen ufak bir pasif bırakıyor üzerinde.
Yeah, this is the second turtle for now. It's got the medals from the R R Q.
Hasar düşürme pasifi.
It's already set up base. Leo, on the other hand, doesn't have the ultimate, so they have to be careful.
Devamında Tekashi'nin mid'e geldiğini görüyoruz.
Louis jump all the way in.
Ulti açtı. Arka planda şu anda büyük bir sıkıntı yaşıyor Leo.
It's gonna be Tekashi in the Black Dragon form, looking for the pick off.
Ve burada Yuzong'un pasifiyle Leo'yu düşürmeyi başardılar.
Leo will be nowhere to be seen. R R Q Akira has full control of the turtle.
Ardından Turtle'ı da rahatlıkla alabiliyorlar arkadaşlar.
Astral Thunder almost single-handedly winning that turtle for R R Q Akira.
E, bu Blue buff'ı çıkacak. Alt koridorda şu anda bir baskı kurmaya çalışıyor R R Q takımı.
And now you see what that translates into. King
Oh, Louis.
Şu anda Hulk geldi.
so caught up in the back line.
Louis charging in a Maro might be the, the victim right here.
Maro'nun üstüne atlayacaktı ama burada Khufra'yı iki kule arasına çekmeye çalıştı ama maalesef maalesef istediğini yapamadı.
It's gonna be Louis get suppressed, but no follow-up coming up from Occupy Thrones.
Yeah, here's the thing, right? I wanna talk about that turtle fight because in that fight, Leo did not have his Hurricane Dance, and this is also very dangerous where R R Q Akira, they're really, really looking at everyone's cooldowns, everyone's spells, and what kind of itemization over here, I would say everyone is optimizing their, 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 their items.
Galiba götüremedi daha fazla. Fury orada Khufra ultisi aldı ama ne yaptı bilmiyorum. Tekrardan ultisi gitti. Şu anda farm olarak R R Q ekibinin bir K'ya yakın bir e, farm farkı attığını görebiliyorum. E, Claude'la Lapu Lapu da tabii ki hemen e, koridor değiştirmiş.
Sorry, God. They're having a lot of penetration as well as the necessary items to actually mitigate the damage.
Sebebi ise Turtle'ın alt tarafta olması.
Something interesting, right, coming out from a club, but hold on a second.
Hemen burada Khufra'ya güzel bir giriş ama topu sayesinde arkasına geçemedi Leo.
Louis bouncing around, trying to slow down Occupy Thrones just a little bit, but it doesn't stick. But back to what I was pointing out, looking at the items, Gado did not opt for the Swift Crossbow.
Farm farkını ufaktan kapatmaya başladılar.
And that's something that we'll have to watch out for.
Alt koridorda Van Van kule açmaya çalışıyor ama burada Lapu'nun
Maybe his priorities are elsewhere.
Yep.
'Cause again, he's playing off kilter.
hemen girdiğini görüyoruz.
This is a different thing.
Acaba kesebilecek mi?
Gusta Lagusta.
Oh, Hulk go in and he tries to smash, but it is gonna be the one one that takes him to the air, but he managed to walk out alive.
Burada ultisini kırıyor. Ardından ultisiyle birlikte Hulk'ı düşürebilecek mi? Bir Q geldi. Flash'ını atıyor burada. Şu anda iki ulti aldı ve e, Hulk oradan rahatlıkla kaçabildi.
I'm sorry, I'm an analyst. I cannot explain that. I, I,
I can.
Rahat değildi ama yani kaçabildi flash'ını atıp.
I, okay, sure, what's going on?
Lapu Lapu broken?
Gerçekten güzel pasif kullanıp orada kurtulmayı başardı.
Yeah, no, no, no. It's the bravest fighter, and then it converts his second skill to damage reduction.
Şu anda skor üç bir ve ilk kuleyi alt tarafta R R Q Brezilya takımı rahatlıkla alabiliyor.
He got extra shields, and that's what helped him survive against Gusta Lagusta. But the turret, not so much. It still sends him home.
Tabii ki karşılığında Gado da üst kuleyi açıyor gördüğünüz gibi.
There's gonna be a fair trade right here for the top and the bottom, but it is gonna be R R Q Akira focusing on the bottom side where the next turtle is.
Şu an farm farkı çok az arkadaşlar.
Yeah, right now, again, R R Q Akira, they're kind of like almost checkmate here.
Abartılması e, gerekmez. Yani abartılacak bir farm farkı yok. O yüzden e, sıkıntı da çıkmaz.
They got the map under control. The way that their, their, their
Tanky throw.
Van Van birazcık kumar pikiydi.
damage is coming up, they're going to have it soon, and it looks like an engagement coming in, and it looks like
Burada ne oldu?
Oh.
King is not gonna commit.
Nope.
Maro, Maro doesn't want to use the ultimate as well.
Maro orada ulti atamadı değil mi?
Yep.
Evet. Flash attı ama ulti atamadı.
So again, we're, we're still seeing, uh, evidence of Occupy Thrones having different timings.
Kendisi de şaşırdı bu arada. Ultisi duruyor halen.
And so far, that's what's, uh, leading to their stats just spiking up in damage taken.
Ultisini e, atmadı. Khufra'dan burada bir Q geldi.
And Maro trying to make a play here for the turtle.
Devamında King'den bir ulti.
It's free!
Smite kombosuyla birlikte burada hem Maro öldü hem Turtle aldılar.
Oh, it's gonna be Maro that will be saved for now. twenty seconds actually will be King with the real world manipulation at the same time.
Arka tarafta Fury'yi de öldürdüğünü görüyoruz. Burada Gado hemen Yiv'in üstüne koştu ama devamında Tekashi Gado'yu da kesiyor abi.
It's gonna be Furry seven seven unable to find the real world manipulation. Tekashi coming in, finding Gado. Oh, a triple kill over the Golden Siren.
Hulk burada ufaktan biraz hasarlıyor ama ultisini bile Gusta Lagusta ultisinden
Gusta Lagusta cleaning it up.
R Q Akira, they're setting it out very, very nice.
sonra normal düz vurarak kesiyor.
They're making sure Occupy Thrones don't actually move together.
Burada mid koridorunda açıyorlar hemen R R Q ekibi.
You guys can split up because in this kind of matchup, they could kind of take one v ones all Over the place because the way that they're setting up, okay, we're gonna set three people closer towards the purple buff area.
Şu anda üç kill, e, pardon dört kill verdiler. Orada dört kill'in gitmesi kötü oldu takımı için. Occupy Thrones'un alt ve mid koridorun gitmesi çok kötü oldu.
And again, Maro in this case, it's not that he doesn't want to catch anyone, but he doesn't have good choices.
Bakalım nasıl toparlayacaklar bu geri düşmeyi. üç K bir anda öne geçti. R R Q ekibi hem Turtle hem de dört kill ile birlikte direkt farm farkı üç K'ya çıkarıldı.
And looking at the map, that clapback, that sudden turnaround. Again, the shields from the turtle could not have come at a better time.
Gördüğünüz gibi.
R R Q Akira just <laughs> making the most of it, pushing all lanes in, mid, bottom to top, and they suddenly have a four K gold lead.
Bakalım Claude'un oyunu yavaştan açılacak gibi. Şu anda ufaktan
The fates are definitely smiling for the Brazilian team, right?
bir toparlanmaya çalışıyorlar gibi.
Everything is already picked up well. Two turtles right off the bat.
Farm atıyorlar ince ince.
OCCUPYTHRONES only picking up one. The mishmash of that tempo coming up from Occupy Thrones is a little bit confusing, and I think the caster, as we clearly point that out.
Khufra'nın bir oyununa bakar yine az önceki gibi.
Yeah. Uh, honestly, for me right now, for Occupy Thrones, the weight is on the shoulder of Claude.
Bir Yu Zhong ultisi alınabilir mi diyeceğim ama Yve, e, Yve diyorum, çok özür diliyorum. One One ulti kırabilir Valentin'den, o yüzden e, almıyorlar galiba.
He right now, he already has enough sustain with the Bloodlust Axe to hopefully go in, start the fight, let R R Q Akira show their faces, because without the knowledge of where everyone is, Maro cannot be activated.
Bir yansıma zırhı geldi burada King'den. Gussala Gussala'dan Doğa Rüzgarı. Şimdi farm farklarına bakalım. Yu Zhong e, birazcık X P diff atmış. Mid, mid diff atmış. Farm olarak tabii ki bunları söylüyorum arkadaşlar.
So for them to win a team fight, Claude has to smash.
bir K'da gold'dan var. E, jungle olarak da bir bir K'ya yakın bin, bin yüz hatta e, gold öne geçim var.
Yep, and Maro only has the Dominance Ice. There's really not much this Kaja can do, especially then when there's like, what, two or three members of R R Q Akira on you.
E, dolaşımda da bir yedi yüz gold sekiz yüz gold kadar var.
And now a concealed play from Luis.
Arkada şu anda King'i yakaladı.
Leo pops the heavy spin immediately.
Duvara sıkıştırıyor derken inhibitöre kadar götürdüler.
And the answer...
Heavy spin will be allowing Leo to pick up that kill, but it's gonna be a trade for the objective, throwing that away.
Burada King'in düştüğünü görebiliyoruz diyor. Güzel oynadı orayı ve King'i düşürdüler. Şu anda Lord'a girebilirler. Üst koridor gitti. Yu Zhong'un ultisi yok.
Real Icon going in real world manipulation, cancelled in right off the bat for now.
Yve'in ultisi yok. Şu anda acilen Lord'a girmesi gerekiyor OCCUPYTHRONES ekibinin, onu
Occupy Thrones will be able to pick up one member for free for the time being.
Now the question, was that planned?
söyleyeyim. Yu Zhong'un ultisi yok. Yve'in ultisi yok. Abi King de yok.
The whole heavy spin plus Black Dragon form into a turret?
Hemen Lord'a girin. Ben size söyleyeyim. Bakın Lord'u şu an aldınız aldınız.
Was that worth it?
Looking at the reaction coming in from Occupy Thrones as well as R R Q Akira, I don't think that was really planned.
Alamadınız bir daha Lord'a giremezsiniz. Ve bitti abi. Lord'a giremezler.
It was just reactionary.
Ama şu anda tabii ki Lord'a girseler yine dört kişi hayatta King de yetişebilir ama e, geç kalınmış bir şey.
It's like, I think he overcommitted, so I'm gonna try my best to catch him. And that's why we see the pin wasn't really that clean, but it still got the job done.
Direkt fight'a zorlamaları gerekiyordu. Yve ve Yu Zhong'un ultisi yokken ve bir kişi eksikken e, otomatikman fight'ı kazanabilirlerdi ama oynamadılar.
I think the biggest problem from the side of Occupy Thrones, they don't have the control of this map. Look how Lewis is just manip just running from one <laughs> bush to the other.
Yani garip bir seçim oldu bence OCCUPYTHRONES için.
Occupy Thrones, if they want to open that up that map, they need to walk in.
Oynamaları gerekirdi. Yani ben öyle düşünüyorum ama onlar birazcık pasif kalmayı tercih etti.
And that's why vision is so important. Again, Luis as a uh, traditional tank, a roamer, he can just check in, clear, clean, right?
Onlar birazcık rakipten hata bekliyor arkadaşlar.
Maro, given Kaja's current rework, he is partly tankier, has better sustain, but you can't beat a classic old bouncing ball in the bush, right?
Onu söyleyeyim. OCCUPYTHRONES genellikle oyunları bu şekilde kazandı. Rakip hata yapmasını beklediler. E, sürekli def yaptılar. Def pickleri atıyorlar. Gördüğünüz gibi Claude olsun, Lapu olsun, Kaja olsun, Akai olsun.
So I guess that's what's buying R R Q Akira all this space, all this vision, all of this clean engage.
Yani e, minyon içeri girdiğinde dışarı atabilecek bir pick Akai.
And now Luis stepping up. Oh, misses his target.
Claude minyonları temizleyecek bir pick.
I think Maro can't really find any angles for this. But in the meantime, Luis could simply charge up and just jump in about.
Hemen şöyle bir bakıyoruz. Tekashi burada görüş almaya çalışıyor.
Hold on a second, that's the target they're looking out for.
Burada Tekashi'yi duvara sıkıştırdılar.
Kakashi, he gets pinned down the wall.
Tekashi'yi burada rahatlıkla düşürebilecekler galiba.
Second trying to pull down the damage on the side, but look at the back line.
Tekashi burada kaçıyor.
It's gonna be Lewis trying to make a play.
Arka planda Maru'nun düştüğünü görüyorum.
Gato, he got caught.
Burada One One bir kill daha alıyor abi King'le birlikte.
And now Gusta Lagusta is all the way alive by Frederick.
Devamında şu anda Leo'yu da arka planda bıraktılar.
Flickers across the wall. Kakashi, no, he's still alive. It doesn't matter because Saigon will be the one that brings down Leo on the top side.
Tekashi'yi sat bırakmayacaklardı abi. Orada Leo'yu satmayacaklardı. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata.
Isolation, confidence, and pure brutality.
Kesinlikle orada Tekashi'yi düşürüp
Astro Kept away Akai, kept away Leo, and bought that whole team fight for his squad.
O şekilde e, fight atmaları gerekiyordu. Hiçbir e, şekilde şu an kill de alamadılar.
This is why synergy is so important, because let's make it simple.
Lord'u da alamadılar ve üç kill verdiler.
If you want to catch, you gotta make sure you got enough damage.
Hatta burada Fury'yi de düşürüyorlar.
If you don't have enough damage.
Ardından Maro burada Gusta Gusta tarafından ulti kırılıp düşürüldü.
Oh no, one one gold in the air. Gusta Gusta, feeling Gusta after this.
Şu an Gado geldi ama yapabileceği pek bir şey yok.
And so far, they're doing so much. They're winning so much on the map. If they stayed maybe a second longer, that inhibitor up top would have been nada.
Üst inhibitörü tutabildiler ama Lord zaten çıkacak arkadaşlar birazdan.
And I guess they're just happy to start taking buffs, taking away major objectives.
Bakalım neler olacak.
R R Q Akira turning the map blue.
Oh yeah, right now they're really controlling well.
Blue buff'ı şu anda King'in pasifinde kaldığını gördük.
six thousand gold lead. And again, with the Khufra, you could engage. And the thing is, they will never know what's going on. And even though Kaja is technically a counter towards the Khufra, where it's like, okay, you go in, I'm gonna pull you in even deeper.
Hemen kendi buff'ına doğru gidiyor Gusta Gusta.
But it's really hard to do that when R R Q Akira, with their lineup, they could re-engage very fast.
Alt koridoru rahatlıkla ittiler.
Takashi, King, they could go in just as fast.
Yukarıdan zaten e, Lord geliyor. İnhibitörün canı yok.
And even if they, if they can't, Psycho can set it up.
Alt koridoru açmaya çalışacaklar. Khufra burada hemen gerildi.
Everyone's slow, everyone can come in as fast as just about anyone else.
Tutabilecek mi bakalım. Burada atlamaktan vazgeçti.
Slowly, they're looking.
Görünmezlik geliyor. Şu anda flash'ı yok Khufra'nın.
Oh, that Magic Sentry reveals a concealed play, so Occupy Thrones knows exactly what's up.
O yüzden rahat oynayamıyor. Q'suyla tutması gerekecek.
Shenanigans afoot, not on my watch, says Occupy Thrones.
Alt koridorun minyonları temizlendi. Zaten dakika on ikiden önce olduğu için kule e, koruması ilk wave'i rahatlıkla düşürdü gördüğünüz gibi.
That's a level one Lord marching up top. And look at how synchronized these waves are. Maybe a little bit off in the bottom lane, but that top lane inhibitor is gonna be no more.
Şu anda mid e, rahatladı, alt rahatladı ama üst inhibitörü kaybettiler.
R R Q Akira going for the siege.
E, Lord şu anda e, girse aslında güzel olabilir.
For the siege right now, Takashi going in the black Joker form, he's looking for the back line.
Ana kule vuracak biraz Lord'a.
Barrel is trying to run away.
Yuzong ultisini açtı. Şu anda arkaya doğru sarktı.
Hulk, anybody with free food over to this Takashi Dragon.
Mid inhibitörü gitti. Alt koridoru da açacaklar galiba. Aynen, alt koridoru da girdiler şu anda. Bakalım inhibitörleri kalmadı arkadaşlar.
And bottom lane, slowly going away as well. Gusta Lagusta, the Wrecking Ball, smash it up through, heavy spin!
Burada Khufra topunu atıyor. Ardından bakalım duvara sıkıştırdığını görüyorum. Yi vurdu, ulti atıyor ama arka planda şu anda geri çıktığını görebiliyoruz.
Oh, heavy spin catches two, but he has to duck out. The Rainbow Land is going in. Louis charging out, trying to look for the target as well. He's jumping to the top for now, but Gado up with some free damage.
Khufra burada atladı. Devamında Hulk hemen üzerine atlıyor.
R R Q Brazil, they know the discipline.
Geri çıkmasın diye ama tabii ki çok zor.
They finish up the objective and they run away for free.
Right now, I gotta be critical because this is the point where we see it's not good to have conflicting ideas.
Şu anda sekiz buçuk K öne geçmiş durumda R R Q Brezilya. Bakalım Occupy Thrones bu geri düşmeyi toparlayabilecek mi?
When you catch someone, you wanna kill them fast. If you wanna kill someone fast, you need a lot of burst, not damage per second.
Dediğim gibi hep def piçi attılar. Buraya kadar def yapa yapa geldiler bu adamlar.
So now it's really unsynergistic for Occupy Thrones where you can catch someone, but who's gonna finish it off?
Ne olacağını birazdan göreceğiz arkadaşlar. Bakalım.
You gotta set up, but you don't have the payoff.
Oh.
Yep.
Burada hemen Gado'dan mükemmel bir dodge geldi Louise'e karşı.
Oh! Oh, so fast fingers on Gado. I totally agree, LaFell, by the way.
Tebrik ediyoruz.
The fact that minute one we walked in, we questioned the pacing.
King ve Leo burada birbirlerini süzüyorlar.
We questioned where is this going. It's like watching an action film, and it starts with, with, with the drama, right?
Hemen burada bayağı bir hasar yedi.
Like you're wondering what's going on.
yüzde yirmi beş kadar
Yeah, the scout of the
Oh!
derken Khufra'dan muazzam bir oyun.
climax, and speaking of the climax, it has landed.
Burada duvara vurdu. Ardından Gado arka tarafta ultisini açıyor ama burada Maro'nun düştüğünü görüyoruz.
Takashi all the way to the back line.
Ardından Hulk düştü.
Maro jumping the first victim, followed by Hawk at the same time.
Şu anda Gado burada Yve'e karşı oynuyor ama Aa!
They got one elimination. Gado nowhere to run and nothing to do as defend against R R Q.
Dexter'la geri döndü ama ölmese de oyun burada bitiyor arkadaşlar. İlk oyunu R R Q Akira ekibi rahatlıkla kazanabiliyor.
R R Q Akira draws first blood, putting the M P L MENA champions up against the wall.
Çok rahat, çok profesyonel. Gerçekten burada bu sahnede diyebiliriz.
It's match point.
Yeah, and again, this is a situation where the draft really matters because OCCUPYTHRONES, individually, they have a lot of strong heroes.
İkinci maç için yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Bu maç böyleydi. Kaçıranlar için kayıt almıştım.
But you gotta understand, a five v five, you gotta make sure that all of them can actually work together synergistically.
Son serinin, bugünkü dördüncü maçın, dördüncü serinin daha doğrusu e, ilk win'i. Bakalım ikinci maç neler yapacak, hep birlikte bekliyor olacağız.
Yeah, it feels like, you know, you're baking a cake, but then you decide to add uh, tomato sauce.